Ha, daha iyi oldu moruk. Abi şöyle biraz seni alalım. Şu çekimi bitireyim ben. Sonra zaten orada duş alacağız.
Atı yoktur binemez, üstelik hamburger yemez. Silahı vardır kullanmaz, bu ne biçim kovboy? Hayatında yoktur güzel bir dişi.
Allah'ım ya.
Bırak bu işleri ya. Duru.
Ne bırakmış amına koyayım çocuğu. Görmedin mi abi?
Görmedim.
Orospu çocuğu şuraya ya Kadıköy Belediyesi gelmiş amına koyayım çocukları.
Moralim bozuk moruk. Niye lan? Ne bileyim abi işte. Canın mı sıkkın? Sıkma canını, elle patlıcanımı be oğlum.
Kovboylar. Ne olacak acaba bu işlerin sonu? Kot kumaştan yapılmıştır kovboyun donu. Erkeksiniz birey birey çıkın karşısına.
Götümü kalktı iki dakikada. Amına koydum.
Gitti Mısır çarşısına. Kurşunla bir doları altmış metreden delmekte.
Olsun.
Oh, çekilin yoldan, başı batıdan geliyorlar. Amerikanlar eskidi bunlar Turkish cowboylar. Oh, çekilin yoldan, başı batıdan geliyorlar. Amerikanlar eskidi bunlar Turkish cowboylar.
Amerikanlar eskidi bunlar Turkish cowboylar.
Burnunda ne varsın?
Sperm.
Sifon çekin.
Abi sikeceğim ya.
Aman Allah'ım yürüyün lan. Buraya bir daha geldiğinizi görmeyeyim. Aman Allah'ım.
Çekilin yoldan, vahşi batıdan geliyorlar.
America, America, macera dolu America, America, macera, macera dolu America, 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 America.
Süt. Pastörize süt. Pastörize.
Amerikanlar eskidi bunlar Turkish kovboylar.
Ayağıma bok yapıştı orospu çocuğu kim sıçtıysa oraya ya.
Amerikanlar eskidi bunlar Turkish kovboylar.
Bak Sakıp Style. Bu paracıkları biz... Hadi hadi. beş lira nerede?
beş lira orada.
Hayır.
yirmi lira şimdi bende var zaten. Kafam taşak gibi oldu ya.
Göbekten sikini görebiliyor musun?
Durukan'a az emmedi ya Durukan.
Aşırı derecede sevimli bir şeysin yani, öyle tarif edilecek gibi değil.
Seni gidi fındık kıran, yılanı deliğinden çıkaran, kaderim püsküllü belam, yakalarsam. Ocağına düştüm yavrum, sıcağına düştüm yavrum, kucağına düştüm yavrum, eleman.
Çekilin yoldan, vahşi batıdan geliyorlar. Amerikanlar eskidi bunlar Turkish kovboylar.
Bence Tahir fazla konuşmasın.
Çekilin yoldan, vahşi batıdan geliyorlar. Amerikanlar eskidi bunlar Turkish kovboylar.
Bir tane öpeceğim. Bir tane istemem mi? Sikerim ben onu, öpeceğim. Öpeceğim dedim. Öpeceğim. Öpeceğim öpeceğim dedim sana. Aa, aa. Trip yapma. Yapma yapma. Trip yapma. Yapma. Trip yapma sonra bana.
Diyorlar ki abi evet. Aslında bizim de yapmak istediğimiz buydu.
Abi videoda ben niye yokum amına koyayım ya?
Hangi videoda lan?
Abi Allah Allah, aynen morukta niye ben yokum kardeşim ya?
Koyarız koyarız, sıkıntı yok.
Allah Allah, aynen moruk.
Allah Allah.
sekizem sekizem diyorsunuz, sekmiyor.
Koyacağım kardeşim, koyacağım.
Bol bol cyborg yapıyoruz ya amına.
Evet merhaba. Ee, şu an Kadıköy Kadife Sokak'tayız. Yanımızda Instagram fenomenlerinden Eser Tuncer ve Yonca fenomenlerinden.
Yüksek beli ben erkekte çok beğeniyorum. Yüksek bel e, elmada değil de armutta güzel duruyor.
Anladım. Mikrofona doğru biraz.
El, elmada değil armutta güzel duruyor. Yüksek bel, yüksek beli ben erkekte çok beğeniyorum.
Sen aşırı derecede sevimli bir şeysin yani, öyle tarif edilecek gibi değil.
Oğlum yemin ediyorum lan ekmek çarpsın ben anladım.
Lan sus!
Nasıl uyanacağım çok merak ediyorum ya. Allah. Kafa beni sikecek oğlum. Sikecek. Şu an ama hiç sikimde değil kamera. Vallahi bak. Sikim de büzüştü zaten.
Bunu başaracağınız inancıyla alayınızı sevgi ve saygıyla selamlıyorum.
My grandma and your grandma sitting by the fire. My grandma said to your grandma, I'm gonna set your flag on fire. Talking about henna, henna, Aiko, aiko, ane, chicken morphino, anane, chicken morphine. Look at my king all dressed in red. Aiko, aiko, ane.